Bir duvar atayım da öyle döneyim ya.
Barrier created.
Dönüyorlar lan sanki. Ölmeyin ölmeyin.
Dönüyorlar mı? Aa evet geldiler.
Geliyorum 3 saniyeye.
O şeyin var mı? Şu o var. Güzel. Yukarıda yukarıda bir tanesi. Sola dikkat et. İki.
Hello.
Çok iyi.
Hello.
Spike down A.
Üst yukarıda.
Geldim.
Short'ta.
Scanning ahead. There they are.
Aa şey girdi.
Hamam var bir tane.
Hamam girdi, hamam girdi.
One enemy remaining.
Ace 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 ace.
<laughs>
Önden koşacağım. Bekle gel arkamdan.
Reloading.
Ben yok yok ben direkt şey yapacağım, koşacağım.
Sağda mı?
Burada. Solda.
Ölürsen satarsın bu arada.
Bombayı aldı işte B'ye gidiyordum. Ha almadım.
30 seconds left. A.
Oy neler diyorsun ya?
Never come back.
Aşko kapı çalıyor, mermiler geldi.